Valiliğin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Çatak ilçemizde hain terör örgütü mensupları ile çıkan çatışmada, jandarma uzman çavuş Kürşat Sert şehit olmuştur. Şehidimize Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına sabır diliyoruz. Ruhu şad olsun. İfadelerine yer verildi. Van İl Jandarma Komutanlığı'nca, PKK-KCK terör örgütü faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik olarak, Çatak ilçesi Büyükağaç Mahallesi Övecek kırsalında başlatılan Cem Akdoğan operasyonu çerçevesinde, Karataş Çukurları mevkiinde teröristlerle sıcak temas sağlandı. Çıkan çatışmada Elbistanlı uzman çavuş Kürşat Sert şehit oldu. Şehit Sert'in acı haberi Elbistan ilçesi merkezinde oturan aileye, Kaymakam Hasan Hüseyin Vural, İlçe Jandarma Komutanı Kıdemli Yüzbaşı Recep Üncü, İlçe Emniyet Müdürü Hakan Kırılmaz ve görevliler tarafından verildi. Acı haberi alan aile fertleri gözyaşlarına boğuldu.